Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Beni özlediniz mi? Ben sizi çok özledim. Arkadaşlar ben tekrardan biraz ara vermiştim. Şimdi tekrardan Avatar World'de oyun videoları çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar okulun tam arka sokağına yeni bir cadde, yeni bir sokak açılmış. Hemen oraya bakalım. Arkadaşlar çok güzel. Okulun arka bahçesi bence burası. Evet, bakın burası, gördünüz mü? Çok güzel. Her şey çok güzel. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Avatar World hiçbir zaman yeni bir güncelleme yaptığında gizem yapmadan bırakmaz. O yüzden buradaki gizemleri çözeceğiz. Merhaba. Sana da merhaba küçük kız. Arkadaşlar şimdi buradaki karakterimiz, bu tatlı kızımız. Ne yapıyormuşsun sen? Ağlayarak böyle gözyaşı <laughs> yapıp arkadaşlar, burada da ne varmış? Niye sinirlendin? Çok sinirlisin sen. Çok gülüyorsun. Sen neler yapabiliyorsun? Sen de ağla bakalım. Sen küçüksün, daha güzel ağlarsın. Aa, çok tatlısın sen. Tamam tamam, ağlama. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şuradan gizemleri çözmeye başlayalım. Bakalım burada neler varmış. Arkadaşlar burada hepsinde gizem olabilir. Önce şu müziği kısalım. Sen erkek misin ya? Evet arkadaşlar, sakalları var. Kucağında bebek var. Ama saçları uzun. Saçları uzun tabii ki de, saçları uzun erkekler olabilir. Ama bunun tipi birazcık kadın gibi. Gözünün üstünde de far var bence. Şu çiçeklerde bir şey oluyor mu bakalım? Yok, olmuyormuş. Şimdi otobüs durağımız var. Arkadaşlar bak, ay kız gözlüğün gitti. Tüh, gözlüğün, ha taktık. Gel bakalım sen. Aa dur, şurada bir şey var. Arkadaşlar bakın burada bir şey var. Bu ne? Bu kitli. Bu neymiş bakayım. Aa, beslenme çantası mı arkadaşlar bu? Evet, al bakalım. Ne yapacağız bunu hadi. Bileklik mi oldu? Evet arkadaşlar, galiba bileklik oldu. Yo, burada neymiş bu? Al kız bunu ye. Bu çikolata. Uf. Arkadaşlar benim tırnaklarım biraz uzun. Ne yapacakmışsın? Hop. Ay düşür. Ya saftirik kız ya. Ay üf. Sen bu çikolatayı yiyemeyeceksin. En iyisi şu yesin. Al bakalım.
Ye, sen konuşuyorsun orada. Evet arkadaşlar, burada bir tane çikolata çıktı. Sana gerek yok. Beslenme çantamızda. Şurada ne varmış? Bunlar da daha yapılmamış. Kilitli arkadaşlar. Her yerden bir gizem çıkabilir. Arkadaşlar otobüs durağının, öğrencilerin beklediği durağın ışığı yanıp sönüyor. Işık yanınca ne demek oluyor? Sönünce ne demek oluyor? Bilmiyorum. Tebeşirler var burada. Bunlarla ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bunlar buraları boyamıyor. Al bakalım eline, sen ne yapabilir misin bununla? Bakalım. Yazı yazabiliyorsun. Evet. Anlatıyorsun ve yazı yazıyorsun. Bize videoyu anlatıyor. Şu an burayı anlatıyor. Müzik istemiyorum. Bu kalemin burada bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar bunda hiçbir şey yok ama gizem var gibi gözüküyordu. Hiçbir şey yok. İşte burada. Dur bakalım. Öğrenciler, sen tut. O tutamıyor. Tut bakalım. Evet. Hey durun. Öğrenciler geçecek. Hey bütün arabalar. Ha, burada tutabiliyor. Arkadaşlar yaya geçidinde tutamıyor. Hey durun durun bütün arabalar durun. Öğrenciler geçecek şimdi. Hey sana diyorum kırmızı araba dur. Burada ne varmış? Bir şey yokmuş. Bakalım. Zil çalıyor. Hey zil çalıyor. Neden sınıfa gitmiyorsun? Of. Burada da zil çaldı. Bakalım burada ne varmış. Arkadaşlar burada bir gördüğünüz gibi yara bantlı bir çiçek var. Gülüyor mu, üzgün mü anlamadım. Bunlarda da hiçbir şey yok. Aha bak burada. Açalım bakalım. Sadece ses oluyor. Arkadaşlar şunların hepsini bir kapatalım. Arkadaşlar buradaki çiçeklerin hepsini kapattık. Şimdi tekrar açıyoruz. Bakalım ne olacak? Bir şey olacak mı? Hiçbir şey olmuyor. Ama hiçbir şey olmadı. Burada. Bu neymiş? Ah. Arkadaşlar kapıyı açtık. İçeriye girdik. Okulun bahçesine geldik. Sen ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar bu ne? Küçük bir kurt okula mı başlamış? Hesap makinesi. Şapka. Arkadaşlar şapkada bir gizem var. Bu ne? Su. Ne yapacağız bunu?
Arkadaşlar burada bir şeyler çıktı. Bu ne? Şapka, şapka getirmemiz lazım. Bir şapka bulmamız lazım. Bu neymiş? Bu bir şey değil. Arkadaşlar ben burayı anlamadım. Şuradan bir çıkacağım. Önce bir sokaktaki gizemlere bakacağım. Müzik. Kızım, kızım bir iner misin? Bardak, tabak. Bardak, tabak. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bardak ve tabak çıktı. Bu ne demek oluyor anlamıyorum burada. Of. Arkadaşlar burada bir sürü şey var. Az önce de görmüştünüz. Orada da şapka gizemi vardı. Burada yemekhane. Bence yemekhanede bir gizem var. Futbol sahasında bir gizem var. Yemekhanedeki gizem ne acaba bu? Kitap oku al. Okuldasın, uyuma, kalk. Al şu kitabı da oku. Arkadaşlar ya yemekhaneye gitmemiz lazım. Burada da futbol sahasında bir gizem var. Yemekhanede yani kafede bir gizem var. Şimdi şuradan içeriye girelim. Futbol sahasında bir gizem olabilir. Gel bakalım. Futbol sahası, evet. İşte top. Burada ne var? Burada bir gizem var arkadaşlar. Ne olduğunu anlamadım. Of ya. Acaba bu topu ne yapacağız ya topu? Sektireceğiz mi? Ne yapacağız? Al bakalım. Topu. Arkadaşlar ya ben anlamadım. Burada bir yerde bir gizem var. Ne var anlamadım ki. Acaba topu getirip şuraya mı atacağız? Buraya. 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 Of ya yok arkadaşlar ya. Buradaki gizemi çözemiyorum. Acaba burada mı bir şeyler var? Bakıyorum, bakıyorum. Hayır. Arkadaşlar bir şapka gizemimiz var. Senin kafanda şapka var. Yoksa gizemli çocuk sen misin?
Hayır arkadaşlar ya. Bu sokak çok güzel. Gizemler de var. Ama gizemlerini göremedim. Ay ne oldu? Ha, dışarı çıktık. Doğru. Muzlu kapıya dokununca. <clears throat> Arkadaşlar diyor ki bak burada kafeteryada kesinlikle bir görev var. Burada da futbol topunda bir görev var dedi. Gittim baktım futbol topunun olduğu yere ama sahada hiçbir şey yoktu. Siz de gördünüz arkadaşlar. Ben bunu biraz daha araştıracağım. Sizin için arkadaşlar bunu bakacağım. Gerekiyorsa sabaha kadar çalışacağım ama buradaki gizemleri çözeceğim. Şimdilik hepinizi çok öpüyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.